altıncı Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz beş Anka Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. altıncı Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Anka Yayınları sayfa yüz beş Hertz, Peygamber, Siyavı, bir gün ashabıyla oturuyordu. Bu sırada beyaz elbise içerisinde bir adam geldi ve Hazreti Peygamber'in, Siyavı, önüne diz çöküp oturdu. Allah'ın elçisine, Siyavı, iman nedir, diye sordu. Hazreti Peygamber, Siyavı, iman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, öldükten sonra dirileceğine, kadere, hayrına ve şerrine inanmandır, cevabını verdi. O kişi, İslam nedir, diye tekrar sordu. Peygamber Efendimiz, Siyavı, İslam, Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeyi ortak koşmaman, namazı kılman, farz olan zekatı vermen, hacca gitmen, orucu tutmandır, karşılığını verdi. Adam bu kez, İhsan nedir, dedi. Hazreti Peygamber, Siyavı, İhsan, Allah'ı görüyormuş gibi ona ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu görmüyorsan da o seni görüyor, diye cevap verdi. Adam sonra çıkıp gitti. Peygamberimiz, Siyavı, bu gelen Cebrail'di. Size dininizi öğretmek için gelmişti, buyurdu. Etkinlik Amentü duasından ne gibi ilkeler çıkarabiliriz? Cevap: İmentü duasından çıkarılabilecek ilkeler. Tek Tanrı inancı, Allah'ın birliği ve ortaksızlığını kabul etmek. Peygamberlere iman, peygamberlere ve getirdikleri mesajlara inanmak. Ahiret inancı, ahiret gününe inanmak ve hesap vermeye hazırlıklı olmak. İman esaslarına inanmak, kişinin hayatını ve davranışlarını nasıl etkiler? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: İman esaslarına inanmak, bir kişinin hayatını manevi bir temel üzerine inşa etmesini sağlar. Bu inançlar, kişinin ahlaki değerlere, merhamete ve adalete daha fazla önem vermesine neden olabilir. Ayrıca Allah'a olan inanç, kişinin yaşamında bir amaç ve yönlendirici bir prensip olarak hareket etmesine yardımcı olabilir. altıncı Sınıf Anka Kuşu Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yüz beş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.